Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz son bir yıl içerisindeki araba fiyatlarının son durumları hakkında olacak. Baz baz marka marka arkadaşlar en çok satılan gündemde olan araçların iki bin yirmi Ocak ayı ve iki bin yirmi bir Ocak ayındaki fiyat karşılaştırmalarını yapacağız. Bakalım araç fiyatlarında nasıl bir değişim olmuş. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar lütfen videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ilk aracımız Fiat Egea ile başlayalım. iki bin yirmi model fiyatlarına bir göz atalım arkadaşlar. En boş paketi bildiğiniz gibi iki bin yirmi model Easy bir dört Fire doksan beş beygirlik bu araç iki bin yirmi Ocak ayında ilk çıktığında arkadaşlar doksan bir bin dokuz yüz liradan satışa sunuldu. Ardından multijetleri var bunların, doksan beş beygirlik bir üç yine aynı paket, o da yüz yirmi altı bin dokuz yüz liradan satışa sunulduğunu söyleyebiliyorum. Zaten şu anda listeyi görüyorsunuz arkadaşlar, model model, sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Direkt istatistiksel konuya geçeceğim arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde ise iki bin yirmi model, yani aynı modeline ait. Farkındaysanız yeni kasadan bahsetmiyorum kesinlikle. Çünkü bir istatistik yapmamız gerekiyorsa aynı, yani elma elma armut armutu baz almamız lazım. O yüzden Egea Sedan iki bin yirmi modelin Ocak iki bin yirmi bir fiyatına bir göz atalım. Easy bir dört Fire doksan beş beygirlik aynı araç yüz yirmi dört bin yüz liradan satışa sunulduğunu görebiliyoruz. Yine bir üç Multijet doksan beş beygirlik Easy paket. Yine aynı araç. Bu aracın ise arkadaşlar yüz altmış bin liradan satışa sunulduğunu görebiliyoruz. Yani iki bin yirmi Ocak ayı itibariyle iki bin yirmi bir Ocak ayı itibarına kadar geçen bir yıllık sürede arkadaşlar Fiat Egea iki bin yirmi modelin yaklaşık olarak yüzde otuz sekiz yüzde kırk civarında bir artış gördüğünü söyleyebilirim. Bu gerçekten çok büyük bir artış bence. Yani ülkemizde en çok satılan model, en çok satılan bir araba olan Egea'nın bu kadar artışı ve arkadaşlar bu Ö T V dilimi biliyorsunuz Ağustos ayında dilimler arttı. Bu yüzde ellilik kısımda kalan, bir de bunların üstünde var. Onlar da fiyatlar, yani yüzdelikler, artışlar daha da arttığını söyleyebilirim. Sırada arkadaşlar diğer modellerimize, diğer markalarımıza göz atalım. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum ki şimdi pandemi geldi biliyorsunuz, Mart ayında geldi. Mart ayından önce zaten artışlar devam ediyordu. Üstüne bir de pandemi eklendiği zaman artışların daha da çok yükseldiğini söyleyebilirim. Ve bu son bir yıl içerisinde aslında asıl yükseliş bir buçuk ve iki yılı arasında fazladan bir artışa başladığını söyleyebilirim. O yılı baz almıyorum farkındaysanız. Onun öncesinde de bir artış var. E, genel bir artışa baktığımızda yüzde altmışlık bir artışa sebebiyet verdiğini söyleyebilirim. Sırada arkadaşlar Renault var. E, tabii ki de Renault'un en çok satan araçlarından Clio olacak arkadaşlar. Clio değerlendirmesiyle devam edebiliriz.
Evet arkadaşlar, Renault Clio'ya bakacak olursak bildiğiniz üzere Clio beş çıktı arkadaşlar iki bin yirmi Şubat ayında. Şubat ayındaki fiyatlarına bir göz atacak olursak en bas paketi Joy paket bir sıfır S C yetmiş iki beygirlik araç yüz yirmi yedi bin liradan satılıyormuş arkadaşlar. Bu sene yani şu son fiyat listesine, Ocak ayındaki fiyat listesine de bakacak olursak yine aynı araç bir sıfır S C yetmiş iki beygirlik yüz elli iki bin dokuz yüz elli liradan satıldığını görebiliyoruz. İkinci modelimize geçecek olursak da bir beş dizel seksen beş beygirlik Joy paketli aracımız arkadaşlar. Onda da yüz altmış beş bin liralık bir satış fiyatını görebiliyorum. Yine bir beş dizel seksen beş beygirlik şu anki iki bin yirmi model ve iki bin yirmi bir Ocak ayı fiyatı iki yüz sekiz bin lira olduğunu görebiliyorum. Yani aradaki fiyat farklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yüzde elli dilimlik Ö T V diliminde baktığımız zaman bas pakette Clio'larda yüzde yirmilik bir artış olduğunu bir yıl içerisinde görebiliyoruz. Ama paketler üst paketlere doğru çıktıkça şimdi bir de onlara göz atalım bakalım onlarda nasıl bir oynama olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi ise en yüksek fiyatlı paketine bir bakalım. Yani iki bin yirmi model iki bin yirmi yılında ilk çıktığında Icon bir beş dizel yüz on beş beygirlik araç yüz seksen üç bin liraymış arkadaşlar. Şimdi bakacak olursak yine aynı Icon bir beş dizel yüz on beş beygirlik aracımız iki yüz seksen yedi bin liraya iki bin yirmi modelinin satıldığını görebiliyoruz. Arkadaşlar aradaki farkı görebiliyor musunuz? Yaklaşık olarak yüz bin liralık bir fark var. Yani bu atla deve değil. Gerçekten çok yüksek bir oran yani. Çok fazla, <laughs> daha fazla nasıl tabir edebilirim bilmiyorum ama fiyatların yani şu yüzde ellilik yüzde seksenlik Ö T V dilimi olayı geldikten sonra fiyatlar daha da zaten yukarı çıktı. Yani baz paketler yüzde ellilik dilimdekiler hadi yüzde otuz yüzde kırk civarındaki bir yükseliş gösterdi ama ötekileri yüzde altmış yüzde yetmiş belki daha da fazla yükselişler gösterdi. Bir yıl içerisindeki araba fiyatları bu kadar ama yani yaşamdaki zam oranları ne kadar, onları bir düşünmek lazım. Yani bu fiyatların düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu an zaten piyasa çok durgun. Yani alım olmazsa, talep olmazsa bir şeyin fiyatı düşer. Çünkü o değerli olmayacağı için de fiyatını düşürüp almalarını sağlayacaklardır diye düşünebilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz bu fiyatlar hakkında? Yani iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir bir yıl içerisindeki bu artış, bu oranlar, bu fiyatlar hakkındaki yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız onun üzerinden konuşabiliriz. Şimdi arkadaşlar diğer bir markamıza geçelim. Evet arkadaşlar, sırada başka bir markamızın modeli var. Neyden bahsediyorum? En çok satılan yine bir piyasa arabası olan Peugeot üç yüz birden bahsediyorum arkadaşlar. iki bin yirmi yılında ki fiyatını bir göz atalım. Peugeot üç yüz bir bir beş dizel yüz beygirlik aktif paketli iki bin yirmi yılı Ocak ayı fiyatı arkadaşlar yüz otuz beş bin dokuz yüz lira olduğunu görebiliyoruz.
Allure paketli ise, yani bir üst paketin ise yüz otuz yedi bin dokuz yüz lira olduğunu görebiliyoruz. Hatta bir kampanya yapmışlar, yüz yirmi beş bin liraya bunu indirmişler. Peki arkadaşlar, bu araç şu anda ne kadar? iki bin yirmi bir yılına baktığımızda ise arkadaşlar üç yüz bir aktif paketli bir beş dizel yüz beygirlik araç tam iki yüz dört bin yüz doksan iki lira olduğunu görebiliyoruz. Allure pakete geçecek olursak yine bir beş dizel yüz beygirlik aracımızın iki yüz altı bin yüz doksan iki liraya yükseldiğini görebiliyoruz. Arkadaşlar aradaki farkı, yani seksen bin liralık yetmiş bin liralık bir fark var ve bu fark yüzdelik olarak yüzde elli beş yüzde altmış oranında bir artışa sebebiyet verdiğini söyleyebilirim. Fiyatlar bu yönde çok yüksek artışlar var arkadaşlar. Bu bir yıl içinde geçerli. Yine hatırlatıyorum. Bir de yarım ay, yani bir altı ay kadar öncesinde zaten bu artışlar başlamıştı. Onların gerisine dönecek olursak da fiyatların daha da arttığını söyleyebilirim. Size şöyle bir örnek verebilirim arkadaşlar. iki bin on sekizin son çeyreğinde bir araba almıştı benim arkadaşım. Ne almıştı? üç yüz bir almıştı. iki bin on yedi model arkadaşlar. O arabayı elli bin liraya almıştı. Yani düşünebiliyor musunuz? Şu andaki aracın fiyatını, arada üç yıl oynuyor ama aracın fiyatına bakın. O zaman elli bin liraya aldı araç. Şimdi şu anda satılıyor belki yüz on bin liraya, yüz yirmi bin liraya ikinci elleri. Yani fiyatın bu kadar arttığını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, siz bu fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bu artış gerçekten gözle görülebilir bir artışın ötesinde artık yani. Çok yüksek oranlarda. Ama dediğim gibi şu anda piyasa durgun. Araç alıp satan insan sayısı çok azaldı. Yani şimdi pandemi gelmişti. Okey. Herkes saldırmıştı işte biz araba alalım falan filan. Piyasada canlandı, kredi çıktı vesaire. Piyasayı canlandırdılar. Orada mükemmel bir sirkülasyon oldu. Araç alındı. Peki şu andaki piyasanın durumu ortada. Gayet sakin, çok seyirsiz, yani çok kötü bir piyasa var. Şu an etrafımda hiç duymuyorum araba alıp satacak birilerini. Kimse yok yani arkadaşlar. O yüzden bunları canlandırmak için bir adım atmaları gerekiyor. Peki bu adım ne olacak? Şartlı Ö T V indiriminden bahsediliyor. Onu da videomda paylaşmıştım arkadaşlar. Kanalımda bulabilirsiniz. Böyle bir ihtimal var. Bu gelirse araç fiyatlarının aşağı çekileceğini tabii ki de söyleyebilirim. Arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Şu anda Clio, Fiat ve Peugeot üç yüz bir üzerine bir fiyat incelemesi yaptık. iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir yılı arasındaki fiyat artışlarını, modellerini, şu anki fiyatlarını, önceki fiyatlarını ne kadar arttığını sizlere ayrıntılı güzel bir istatistikle anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki diğer modelleri de diğer videolarımda paylaşacağım. O yüzden takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.